Evet, araçlar mahsur kaldı. Gidemiyor sayın seyirciler. Allah Allah. Şu güzelliğe bakın. Dut ağacı ne hale gelmiş. Evet, bu da bir oturak kanepe. Kar şu anda lapa lapa yağıyor sayın seyirciler. 6 Ocak 2015 Salı. Evet, bizim araç görünmüyor kardan. Evet, araç çıkamadı. Ekmek aracı orada kaldı. Boşa uğraşma. Çıkması mümkün değil. Burada araç var mı yok mu belli değil. Evet. Lapa lapa yağıyor şu anda. Evet, bisikletlerin haline bakın. Bunlar da mahsur kalmış. Bu sefer bayağı çıkacak herhalde. Yine kaldı. Oy. Evet, evimizin önü burası. Maşallah. Şuraya bak.